Bir gün birisi nehirden gelen bir elmayı ısırır. Daha sonra da eyvah der, ne yaptım der, şu elmanın bir sahibini arayayım der. Takip eder, elma bahçelerinin içerisinde bir tane pirifani, herhalde sizin bahçenizden geliyordu. Bir elmaya ısırık attım, helal eder misiniz? Benim şartlarım var der. Nedir şartınız? Benim yanımda bilmem kaç zaman çalışırsan ancak öyle helal ederim. Bedel almadan bilmem kaç zaman çalışır. Adamın yanına gider tekrar. Artık helal etseniz, hani çalışma işi de geçti. Bir şartım daha var. Allah Allah, nedir şartınız? Der ki bir kızım var. Kördür, sağırdır, topaldır. Bununla evleneceksin. Hayda. Ondan sonra mı helal edersin? Ondan sonra. Adam mecbur bu şartı da kabul eder. Kızla evlenir. Nikahtan sonra odaya girmesiyle çıkması bir olur. Yahu herhalde yanlışlık oldu der. Sen kızım kör, sağır, topal dedin, içeride bir ay parçası var. Bir elmanı ısırdım yanlışlıkla, etmediğini bırakmadım, bir de yanlış bir kızla evlenirsen beni perişan edersin. Kızım kördür, haram görmemiştir. Kızım sağırdır, haram duymamıştır. Kızım topaldır, harama yürümemiştir diye bahsedilen evlilikten İmam Azam'ın dünyaya geldiği söylenir. İnceliği anlıyor musunuz? Ey anne, ey baba, senin kumaşın nedir? Göreceksin ki çocuk da odur.